Herkese merhaba. Bugün sizlere şirketler tarafından elde edilen karlar üzerinden ödenmesi gereken kurumlar vergisi ve kurumlar vergisinden sonra kalan karın, yani vergi sonrası karının ortaklara dağıtılması halinde ödenmesi gereken stopaj ve stopaj ödendikten sonra da kar payını elde eden gerçek kişi ortakların vermesi gereken gelir vergisi ve bunun hesaplaması ve toplam verginin vergi öncesi kâra oranına ilişkin bir hesaplama aracından ve bu hesaplamanın neye göre yapıldığına dair bilgi paylaşacağız. Şimdi öncelikle bunun için sitemizde Kurumlar Vergisi, Kar Dağıtım Stopajı ve Kişisel Gelir Vergisi Hesaplama Tablosu diye bir bölüm var. Ana sayfada bir hesaplama aracı olarak görebilirsiniz. Anlatımımızı bu hesaplama aracı üzerinden yapacağız. Buraya örneğin iki bin yirmi dört yılı yazdık ve beş milyon liralık bir vergi öncesi kar yazdık ya da on milyon yazalım, yuvarlak olsun ve hesapla dedik. Şimdi aşağıdaki tabloda iki bin yirmi dört yılında buraya yıl yazdık şuraya. Şirketin kurumlar vergisi öncesi on milyon liralık karı olduğu ve kurumlar vergisi oranının yüzde yirmi beşten iki milyon beş yüz bin lira olarak hesaplandığını görebilirsiniz. Bu kurumlar vergisi hesabından sonra vergi sonrası kar on milyondan iki milyon beş yüz bin lira düştükten sonra yedi buçuk milyon lira kurumlar vergisi sonrası kâra ulaşmış oluyoruz. Burada iki buçuk milyon liralık kurumlar vergisi ödendikten sonra on milyonu düşüp yedi buçuk milyon lira üzerinden de kar dağıtımı yapıldığını varsayıyoruz burada ortaklara, gerçek kişilere ve kalan yedi buçuk milyon üzerinden kar dağıtım stopajı yüzde on olarak uyguluyoruz ve yedi yüz elli bin lira buluyoruz. İster iki bin yirmi üç yılına, ister iki bin yirmi iki yılına, yirmi bir yirmi yani eski yıllara ait olsa bile iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan kar dağıtımı üzerinden şirket kaynakta yüzde on stopaj yapması gerekiyor. Bu da sıkça sorulan sorulardan biri. Yani iki bin yirmi dört yılında yapılan geçmiş yıllarla ilgili kar dağıtımında ne kadarlık kar dağıtım stopajı olacak sorusu. <clears throat> İşte burada kurumlar vergisi sonrasında kalan yedi milyon beş yüz bin lira üzerinden kar dağıtımı yapılması halinde kaynakta yüzde on bir stopaj yapılıyor ve yedi yüz elli bin lira tutuyor.
Ve <clears throat> kar dağıtımının yapıldığı senaryoda on milyon liralık bir kar için iki buçuk milyon lira kurumlar vergisi ve yedi yüz elli bin lira kar dağıtım stopajı şirkette ödeniyor. Ve toplamda şirkette ödenen vergilerin üç milyon iki yüz elli bin lira olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Yani on milyondan ödenen vergileri düştüğümüz zaman bu tutara ulaşıyoruz. Şimdi <clears throat> kişisel olarak kar payı elde eden gerçek kişinin bu kar payını beyan etmesiyle ilgili de hususlar neler ve bununla ilgili kriterler neler, onlardan kısaca bahsedelim. <clears throat> Burada hatırlayacağınız üzere on milyon liralık kardan iki buçuk milyon liralık kurumlar vergisi düştükten sonra kurumlar vergisi sonrası kar yedi buçuk milyon lira kalmıştı. Ve bu üzerinden yüzde on kar dağıtım stopajı kesilmişti. Burada artık bu kurumlar vergisi sonrası kar brüt kar payı olarak düşünülüyor. <clears throat> Vergi mevzuatına göre gerçek kişiler açısından, yani kar payını elde eden kişi açısından elde edilmiş olan temettü, yani kar paylarının yarısı, yüzde ellisi gelir vergisi beyan edilirken istisna kapsamında dikkate alınmayacak ve diğer yarısı beyan edilecek. İşte burada da yedi buçuk milyon liralık toplam brüt kar payından kurumlar vergisi sonrasındaki yarısı üç milyon yedi yüz elli bin lira olarak beyan dışı bırakılıyor ve gelir vergisinin üç milyon yedi yüz elli bin liralık kısmı alınıyor. <clears throat> İşte bu üç milyon yedi yüz elli bin liralık kısım üzerinden bir gelir vergisi hesaplanıyor. Bu örnekte kar payını elde eden kişinin başkaca herhangi bir, örneğin kira geliri, menkul sermaye iradı, değer artışı kazancı gibi herhangi bir gelirinin elbette olmadığı varsayılıyor. Sadece iki bin yirmi üç önceki dönemlere ilişkin kar payını dağıttığı varsayılıyor. İşte bu üç milyon yedi yüz elli bin lirada burada yine sitede bulabilirsiniz. Yıl girip iki bin yirmi dört, örneğin burada matrah üç milyon yedi yüz elli bin lira yazacağız. Ve hesapla dediğimiz zaman bir milyon iki yüz seksen iki bin T L'lik, işte burada da var, bir gelir vergisi hesaplanıyor. Bildiğiniz üzere bu artan oranlı gelir vergisi tarifesi var ve iki bin yirmi dört yılı ile ilgili artan oranlı gelir vergisi tarifindeki dilimlere göre bir milyon iki yüz seksen iki bin liralık bir gelir vergisi hesaplanıyor. <clears throat> Burada her ne kadar kar payı beyan edilirken kurumlar vergisi sonrasındaki yedi buçuk milyon liralık kar payının yarısı beyan edilmişse de stopaj düşülürken şirkette ödenen yüzde on bunun tamamı düşülebiliyor. Bu olumlu bir hak olarak, e, mükellefe verilmiş durumda ve beyana tabi olan üç milyon yedi yüz elli bin liralık kar payının bir milyon iki yüz seksen iki bin liralık hesaplanan gelir vergisinden kaynakta şirkette ödenen yedi yüz elli bin liralık stopaj düşülebiliyor. Ve bu durumda hesaplanan gelir vergisinden sonra daha yüksek olduğu için bu tutar Kar payını elde eden şirket ortağının beş yüz otuz iki bin lira kişisel gelir vergisi ödemesi gerekiyor. Yani ilave bir vergi daha ödeniyor. <clears throat> Şimdi burada ödenen toplam vergi tablosu ne oldu? Ona bir bakalım. Vergi öncesi kar on milyondu. yüzde yirmi beş, iki buçuk milyon lira kurumlar vergisi ödendi. Kar dağıtımı yapıldığı için yüzde on kar dağıtım stopajı ödendi yedi yüz elli bin lira. Eğer kar dağıtımı yapılmasaydı bu kar dağıtım stopajı ödenmeyecekti. Ve kişisel gelir vergisi olarak da beş yüz otuz iki bin lira ilave bir vergi çıktı şu stopajdan sonra. Burada iade alınacak bir vergi yok ve toplam on milyon liralık kar karşısında kurumlar vergisi, kar dağıtımı yapıldığı için kar dağıtım stopajı ve kişisel gelir vergisi toplam üç milyon yedi yüz seksen iki bin lira oldu. Ve ortak açısından şirkette elde edilen on milyon liralık karın kişisel gelir vergisi hesaplandığında altı milyon iki yüz on sekiz bin liralık bir, e, vergi maliyeti sonrası ele geçen bir net tutar kaldı. Ve bu senaryoda, yani on milyon liralık bir gelirde ve bu hesaplamalara göre toplam verginin ödenmiş olan kurumlar vergisi, kar dağıtım stopajı ve kişisel gelir vergisinin on milyon liralık kârı oranı yüzde otuz yedi nokta seksen iki oldu. Tabii yukarıdaki tutarlar değiştiği zaman, yani örneğin şu on milyon lira tutar değiştiği zaman bu oranda da aşağı ve yukarı yönlü değişiklikler olacaktır. Bu arada bu ödenmesi gereken kişisel gelir vergisi dediğimiz beş yüz otuz iki bin liranın da iki bin yirmi dört yılına, yılında dağıtıldığı için iki yüz altmış altı bin lira ve iki yüz altmış altı bin lira olarak iki bin yirmi beş yılının Mart ayında ve Temmuz ayında verilecek şirket ortağı tarafından verilecek gelir vergisi beyannamesi sonrası iki taksitte ödeniyor. Bildiğiniz üzere ilgili herhangi bir yıl içerisinde elde edilen kişisel gelirlerden gelir vergisine tabi olanlar izleyen yılın Mart ayında, e, gelir elde eden kişi tarafından verilen yıllık gelir vergisi beyannamesi de beyan ediliyor ve tahakkuk eden verginin yarısı Mart sonunda, kalan yarısı da izleyen yılın Temmuz ayında ödeniyor. Evet, bugünkü içeriğimiz şirketlerde elde edilen gelirlerin birinci aşamada kar kurumlar vergisi, ikinci aşamada kar dağıtım stopajı ve üçüncü aşamada tutara göre elde edilen kar payına ve kalan tutara göre ortaklar açısından elde edilen kar paylarının vergilendirilmesiyle ilgiliydi. Faydalı olması dileklerimizle sonraki videoda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.